gene geç kaldım merak ettim. Köyde neler oldu bilmiyorsun. Neler oldu? Zülfü Silvanlı geldi. Bütün köy ayağa kalktı. O da kim? O yaman bitip buraların efendisiymiş. Anlatmakla bitiremem. <laughs> en iyisi kendin görüp tanıyacaksın. Nasıl? bizi düğüne davet etti. Gidecek miyiz? Kabul etmezsek ayıp kaçardı. Sana Fönal... o bu sayede sen de bu çevrenin yüksek sosyetesine girmiş olacaksın. İşte sana eğlence. Oo, şeref verdiniz doktor bey. Ben de yeni evlilerin mutlu olmasını dilerim. Merhaba. Merhaba. Eee, Şehmuz Ağa'yı tanır mısınız? Eniştem olur, ablamın kocasıdır. Memnun oldum! Ben de memnun oldum. İnşallah sizinle iyi anlaşacağız doktor. Zülfü sevdiklerine çok yardımcı olur, ben de öyleyim. Ne mutlu evet. size! İbo! Gel! Buyur Zülfü ağam! Bak bizim İstanbul'u doktor, şeref misafirimiz. Başım gözüm üstüne. Bizim damadı hayırlısıyla yeni kuracağımız fabrikanın başına getireceğiz. Merhaba doktor! Merhaba. Bizim Reis'le geçenlerde atışmışsınız öyle mi? <laughs> Olur hele şey. Biz kendisini çok severiz. Sizi de sevdiğimiz gibi anlaşmanızı isteriz. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah mesut etsin. Sağ olun. Tebrikler. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sıkılmıyorsunuz inşallah? Ya hayır. Çok iyi vakit geçiriyorum. İyi ihtiyacınız olursa bana söyleyin. Ben Zülfü Bey'in ablasıyım. Memnun oldum. Yeni gelinin de ablasısınız. Evet öyle. Ne zamandan beri Mardin'desiniz? Daha bir yıl olmadı. Yeni mi evlisiniz? Üç yıldır. Çoluk çocuk? Daha yok. Çocuksuz olmaz. Çocuk ailenin perçinidir, bereketidir. Ben de çok istiyorum ama... ...kocam şimdi daha erken, önümüzde çok vakit var diyor. Müzik <laughs> Bakın doktor, bu fabrikanın yüzde altmış hissesi Zülfü bey'e aittir. Kapatma kararında ısrar ederseniz, inanın çok üzülür. Benim ona bir düşmanlığım yok. Mesela fabrikanın kapanması da değil. Sağlık tesisatını tamamlayana kadar çalışmalarına ara vermesi. Bu inşaat bir günde olacak iş mi doktor? Çalışmayı durdurursak büyük rezillik olur. Lütfen eşime haber ulaştırır mısınız? Yolumuz uzun, artık gitmeliyiz. Tabii tabii! Doktor! Evet mi hayır? Mı? Hayır. Bu olmadı doktor. Gene bekliyoruz. İnşallah. Memnun musun gördüklerinde? Benim için çok değişik bir dünya. Yanlış bir şey yaparım diye çok korktum. Sen ne yaptın? Keyfin kaçmış gibi görünüyor. Yok can. Öyle. Yola çıktığımızdan beri pek konuşmuyorsun. Düşünüyorum. Ne düşünüyorsun? Bir süredir peşimizde bir vasıta var. Sanki bizi takip ediyor. Yol ver geçsin. Ben yol kestikçe o da kesiyor. Çok yaklaştı, yol ver geçsin. Yol veriyorum, geçmiyor. Bize çarpacak. Bu adam az kalsın büyük bir kaza olacaktı. Tamam tamam. Korkma. Bir şey olmadı. Hayır. Bu bir kaza değildi Hamdi Bey. Arkadan gelen kamyon bizi kasıtlı olarak şarampola yuvarladı. Bunu niçin yapsınlar? Ya gözdağı vermek istediler ya da gerçekten canımıza kastettiler. Şüphelendiğiniz kimseler var mı? Kimsenin adını veremem Hamdi Bey. Yalnız yapılmasına kesinlikle inandığım bir şey var. Nedir o? Fabrikayı kapatmalıyız. Bunu yapmak için kanuni yetkimiz var. Ama bu konuda fevri hareket etmemek daha doğru olmaz mı? Sen bu civarı iyi tanımıyorsun doktor. Başına umulmadık işler gelebilir. Kanunu uygulayalım savcı bey. Pekala. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Bir <laughs> fabrikası artıklarının... ...yanından geçen akarsuda meydana getirdiği çevre kirlenmesinin... ...civar köylerde zehirlenme olaylarına yol açtığı anlaşılmıştır. İlk yapı tasarısında öngörülen temizleme tesisleri çalışır duruma gelinceye kadar ...Meskür fabrikanın faaliyeti Cumhuriyet Savcılığımız tarafından geçici olarak durdurulmuştur. İlgililere tebliğ olun. Muradını erdin doktor, gına yak şimdi! Şuraya çiviyi çakın yavrum. Heh. Biraz sen o, o tarafa git. He. Şuraya da çakın bakayım. Hadi bakayım, sen de yerine geç yavrum. Köylülere ne oldu? Göç mü ettiler yoksa? Evet, iki gün önce köyü boşaltıldı. Bütün mallarını satıp savdılar, şehre yerleştiler. Pekala, siz burada ne yapıyorsunuz? Kurulacak fabrika için arazi değerlendirmesi yapıyoruz. yola çıktılar.